Herkese merhaba arkadaşlar. Kingdom'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam evet 3. gündeyiz. Hiçbir şekilde paramız yok. Evet. Neler yapmışız en son bir tekrar edelim. Burada bir kulemiz var. Bu yapılıyor şu an. Sağdan yaratıkların sağdan geldiğini biliyoruz. Şimdi bunları şu an, bunlar zaten bizim. Şu an benim param yok. O yüzden şu eşeğiyle giden arkadaşı bekleyeceğiz mecburen ve şunu da yükseltmem lazım. Bu bizim belediye binamız gibi bir şey. Bu yükselttikçe yeni itemler, yeni yapıtlar, evler mevler açabiliyoruz. Bu kadar mı? Benim bir aradan para bulmam lazım mecburen. Sandıklar da geliyor da bu da yarına verecek parayı. Gel. Kalmasan burada. Seni de alayım hadi. Kalmasan burada. Adam para gelecek birazdan. Geldikten sonra da önce bir belediyemizi yükseltelim. Şunu bir yükselttikten sonra kalan da ya savunmaya veririz ya da gemi yapmaya devam ederiz. Bakın yaratıklar gelmiş. Yaratıklar bunlar. Gördüğünüz gibi bir tane ve benim az önce para verdiğim eleman yaratığın saldırısına uğrayıp gördüğünüz gibi tekrar savunma şeyi gitmiş. Evet, vermiyorsun. Yarın vereceğim. Şimdi ay batmak üzere zaten gördüğünüz gibi. Ay batsın da. Gün içerisinde bir paraları alsak iyi olacak. Bir tane altınımız da boşa gitti. Dayıcım sen burada durma ya. Dön geri. Bir müzik girdi. 4. güne girdik, evet. Oyun kaydedildi. Alabilir miyim paraları? Eyvallah. Bizim. Al yürü. Hadi bak, bir önce belediyemizi yapalım. Şimdilik yeterli. Daha fazla yükseltmeye gerek yok. Bunu herhangi bir yükseltme yapabiliyor muyuz? Hayır. Bir saniye. Buralarda var mı bir şey? Yok. Sen gel tekrar. Sen de gel. İki altın kaldı. Bununla gemi mi yapsak? Yapmayalım. Bir okçu daha yapalım. Okçularımız fazla olsun çünkü ileride sıkıntı oluyor. Gerçekten çok sıkıntı oluyor hem de. Yaratıklar çok fazla gelmeye başlayınca yani durdurulamıyorlar. Para var mı sizde? Yok. Fakirler. Şöyle bir gidelim. Belki görmediğimiz bir sandık, mandık falan vardır diye umut ediyorum. Evet, at da hemen yoruluyor.
Aslında bu ceylanları falan bizim köye çeksek iyi para verir bunlar da. Evet, gemimiz burada. Mesela çekeyim ben şunu kendi tarafıma. Hadi be sen de. Gelmiyor. Tamam neyse kardeşim, yolun açık olsun. Şurada bir sandık daha olaydı. Çok güzel olacaktı da. Sandık yok işte. Bir gidelim. Burada bir tane yerleşim var. Paramız var mı? Yok. Siz bir süre daha duracaksınız kardeşim burada. Şimdi bir sandık iyi olmaz mıydı ama? Sandıklar yenilenmiyor bu arada arkadaşlar. Yani oyunun sadece size bir tane ya da iki tane, yani iki tane veriyor bir tarafta bir tarafta. Ama bazen bir tarafta iki tane daha sandık verdiği oluyor. Evet, yok. İskeleye geldik. Bu iskele zaten son. Hemen dönelim köye. Gidene kadar zaten gün biter büyük ihtimalle. Hem bizim okçular para kazanır hem de Allah kahretmesin Ceylan, seni yaratık sandım. Dedim burada ne işiniz var? Biraz hızlı, biraz hızlı. Şimdi gördüğünüz gibi yine kamera yok. Uygulamaya pek bakma fırsatım olmadı bugün. Ayrıca bu şu an sadece Kingdom New Lands'ı devam ettirmeyi planlıyorum. Bunun yanı sıra birkaç tane daha oyun aklımda var. Şimdi bilgisayarımda oyun çok ama şu an abonemiz az, izlenmemiz az. Pek abonem olmadığı, izlenmem olmadığı için böyle iyi oyunları hemen çekmek istemiyorum. Doğru, doğru. Gerçi doğruya doğru konuşamadım. Pardon. Şimdi bu oyun tahminen bir 13-14. Günde eğer gemi yapamazsak biter. Şimdi bu oyun bittikten sonra aklımda birkaç oyun var. Aslında bunun gibi küçük, böyle çok büyük olmayan, hem öyle çerezlik denilebilen oyunlar var. Paranız var mı lan? Yok. İşte onları bir çekeyim. Böyle hafiften böyle bir kanalı adam ettikten sonra. Önceliğim zaten bu kanalda korku oyunu olacak ki korku oyunu oynamayı severim ben. Şimdi Amnesia var, Outlast 2 var. Daha sonra Slenderman falan var. Şimdi bu oyunları şu anda da çekebilirim istesem, yani kaydalı çekerim ama yani korku oyunlarını oynarken kamera şart bence. Ve benim şu an kameram olmadığı için ve kanalım daha çok küçük olduğu için bence teşekkür ederim. Reis'im al bunu. Hemen bir okçu daha. Hatta iki okçu yapalım.
Evet, 3 param var. Bir tanesiyle gemi yapalım. Geri kalan bir tane de çoluğa çocuğa veririz. Rızkı. Bu gemi niye bu kadar uzakta ya? Bu gemi bayağı uzakta. Normalde bu gemi yakın oluyor. Benim daha önce de birkaç kere oynadım ben. İşte 13. güne falan yaptığımda. Çok yakın oldu. Çok uzak ya. Hadi aslanım, hadi yapacaksın. Burada bir tane işçi vardı. Evet. Onlardan birini alsak iyi olur mu? Alalım. Neredesiniz siz? Siz bayağı uzaktasınız. Ya da almayacağım ya. Ya da alayım mı? Ya da alayım. Hı. Gel reis al. Şimdi sen diğer gün anca gelirsin zaten. Yine kronometre tutmayı unuttum. İşte cahillik, amatörlük bu. Kronometre tutmayı unutuyorum ve şu an kaç dakika olduğunu bilmiyorum ve bölümde çok uzun tutmak istemiyorum. 10 dakikaya gelse şimdi yeter. Dürüst olmak gerekirse. Böyle 15-20 dakika oldu mu hem izlerken siz sıkılırsınız hem de oyunu böyle çok çabuk biter. Çok çabuk ya yeniliriz ya yeneriz ya bitiririz. Artık sonu nasıl bitiyor bilmiyorum oyunun. İşte ne oldu lan? Ha, sen şeye geliyorsun, gemiye geliyorsun, tamam. İşte o yüzden böyle bölümleri bir 10 dakika, maksimum 13-14 dakika tutmak bence daha iyi. İlk bölümü 3 gün yaptık. Şu an kaçıncı bölümdeyiz? Pardon, gündeyiz. 5. gündeyiz. Koş aslanım koş. Bana var mı lan? Oğlum para verin lan biraz. Bir tuhaf müzik girdi şu an. Bizim dayıcık geliyor. Sizde para var mı? Hiçbirinizde hiçbir şey yok. Allah kahretmesin size. Şu ikisini alacağım. O ikisini alacağım ve okçu. Şunu bir yükselteyim. Ver lan paraları. Vermiyor mu? Sabah olmadı mı ya? Bekleyelim. Evet, okçular koşuyor. Geldiler mi? Reis niye koşuyorsunuz ya böyle? Şu an bir tırstım hafiften. Geliyorlar mı? Arkada tuhaf bir müzik girdi ya. Ne oluyor oğlum? Gelen giden yok. Niye koştunuz oğlum hepiniz içeri? Müzik ne oğlum, tövbe yarabbim. Ben de korktum ha. Ay geliyor. Geliyor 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 geliyor. Vurun lan. Vur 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 vur. Kaç kişi? 2 kişiler. 3 kişi oldular. 4 kişi oldular. 5 oldular. Oha kaç kişi geliyor lan.
Aferin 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 aferin. Vur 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 vur. Aferin lan size. Siz adamsınız lan. Helal lan sana. Okçuları yükseltmem lazım. Bu kadar okçu yetmez yani. Şimdi burası da var da. Müzik. Vallahi bak. Bunu yapmayı 5-6 tane istiyor. Çok istiyorsun. Ve bu eşek eli, ya bu neyse artık seyyar diyelim biz buna. Bu seyyar hep gelmiyor. Belli bir günden sonra gelmeyi bırakıyor. Tamam. Şurada iki tane eleman vardı. Onu alalım hemen. Ya da almasak mı? Ya da alma, yürü ya. Gemiye gidelim. İki tane daha okçu yaptık. Yeter o. Gemiye gidelim. Çünkü gemiyi bir an önce bitirmek gitmek istiyorum. Yani çok da uzatmak istemiyorum yine. Sen hala gelmedin mi lan? İstemiyorum ve gemiyi bitirip aslında ne olacağını da merak ediyorum. Ki gemi için çok altına ihtiyacımız var gerçekten. Yani hemen biten bir şey değil gemi. Her parçası için ayrı bir şey istiyor. Bakın şu an sadece alt tarafı siyah olan yerler dolu ve üstte sadece bir tık yer var. Sanırım 4 altınım var benim. Evet. Bir tane daha ya, bu altını şu an atın kafasının olduğu yere şöyle baştan başa dolduracağız. Ondan sonra prensesin yani bizim olduğumuz yere doldurduktan sonra şu en sona bir tane daha böyle direk gibi bir şey geliyor ve ondan sonra bittiğini düşünüyorum ve bunun için hep 2 altın 2 altın istiyor. Ve bir süre sonra seyyar gelmeyince altını alma şeyimiz de zor. Altın bulma şeyimiz zorlaşıyor ve bu şekilde de yaratıklar da çok geldiği için kaybediyoruz yani. 6. güne geldik mi? Aldık. Geldik 6. güne. Sen de git onu yap. Ben de belediyenin olduğu yere geleyim. Yine bir epilepsi yaşıyorum şu an. Bölüm bitirelim burada. Evet, bölümler bu şekilde kısa kısa olacak. Yani çok uzun tutmak istemiyorum bölümleri. Hem oyun böyle sıkmadan devam eder. Dayı seni Allah sen gittik demiyorsun. Para verin lan. Para verin. Dayı para verin. Ben bunu unuttum. Ben bunu göndermeyi unuttum. Para ver. Para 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 para. Aa, para yok. Hii. Evet, çok amatörce bir hata yaptım. Bu abi yollamayı unuttuk. Abi bir yerden Allah rızası için para. Para ver lan. Para ver, para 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 para. Abi para verin ya. Eyvah eyvah. Abi hiç eşek meşek de yok. Eşek diyorum ya. Tavşan mavşan yok. Burun kazın. Vur şey yapsalar.
Ben gidiyorum böyle ama yani yapacak bir şey yok. Altınım yok. Puh, patlamak üzereyim şu an. Abi o kadar okçusunuz. Bir tane altınız yok lan. Ya bunlar normalde tavşan ya da böcek möcek ya da o ceylanları avlayınca eğer düşerse altın alıyorlar ve kendilerini alıyorlar bu altınlar yanlarına gitmediği sürece. Yanlarına gidince veriyorlar sana parayı. Neyse altınımız yok. Ben bölümü bitireyim. Bu abiyi de bir şekilde yollayacağız ve çünkü tek para kaynağımız bu abi. Ve şu ana kadar gitmesi hatta gelmesi gerekiyordu bunun. Neyse bir hata yaptık. İlla ki diğer gün parayı bulacağız bir şekilde. Bir altın bile olsa yine her türlü bulunur diye düşünüyorum. Son kez bir gideyim. Yok değil mi? Fakirler. Neyse. Evet arkadaşlar. Kingdom New Lands'ın ikinci bölümünde bitirmek üzereyim ve bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. 7. günden hepinize hoşça kalın.